Merhaba arkadaşlar. İlk önce hemen şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben kendim artık sadece böyle bebeğim falan vardı ya. Evimi değiştirdim. Konseptimi anlatıyorum. Bir tane kadın var. Ben onu sevmiyorum. Ve o bizim üst... Ay hayır, yanlış konuyu anlattım, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar benim bir tane sevgilim var. Çocuğum yok. Normalde sevgiliyim. Ve ben hamile olduğum anlar falan gelecek daha. Yani bu yüzden ilerletmeyip bir tane daha konum var. Onlarla da ilgili video çekeceğim. Öbür konum da şudur arkadaşlar. Nasıl diyebilirim? Bir kızın, yani biliyorsunuz ki şu turuncu ev yapılmış bu. Görürsünüz şimdi. <clears throat> Bu turuncu ev gayet de güzel yapılmış arkadaşlar. Bunu yapacağım. Burada bir kız işi olacak ve öyle öyle gidecek arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ilk videomuzu kızdan başlatmak istiyorum. Ben hemen arkadaşlar hazırlanıp geliyorum. Ay. Şuradan hemen aratayım. Manifest yaşanacaksa. Mikrofonum burada. Ay başlıyor konser. Aa, aa, aa. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Aa, aa, aa. Nasıl bakıyormuşum o haline. Şimdi özlüyorum eski günleri. Söylemeden bile bak birkaç kere kalp severmiş. Neyse geçer, bunları da atlatırız. Yine kimi koysan yine yapamadı. Ben gibi sana katlanan biri çıkmadı. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettim bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Ve tam da yerinde geldi ya bu da. Üf.
Alo. Ay bir daha bir daha arayayım. Ne oldu? Tabii ki tabii ki kışın hem de. Çok güzel olur parkta buluşmak. Olur olur. Tamam. Tamam. Hadi bay bay. Çok iyiydi. Ben de bari şu şarkıyı dinleye dinleye gideyim. Çok eğlenceli bir şarkı. Kışı da çok soğuk, yaşı da çok. Ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda. Tüm acılar bir yere kadar. Giderken bunu takayım ya. Bir şarkı da güzelmiş. Bunu giyeyim. Şunu bir çıkarayım artık. Aa, bir saattir buna geziyorum. Ay ceket de seçeyim. Ay, şunu da giyeyim. Allah, bu ne kadar da güzelmiş. Şöyle. Ay vallahi. Hı. Bence güzel oldu. Gayet güzel oldu. Evet evet. Ay. Allah, ne oluyor? Tamamdır, ben en iyisi gizlice evden gideyim. Telefonumu da alayım da. Ay. Hadi gidelim arkadaşlar. Hı? Hadi bay bay kedicik. Bak bir yere kaka yapma ha. Allah. Ay hava çok soğuk ya. Gitmesem mi? Bakayım yazayım. Gitmesem mi ya? Ama ay, şu fotoğraflara bak. Ben de fotoğraf çekeceğim. Hadi gidelim gidelim. Ay donuyorum. Arkadaşlar ben size parkta açarım, tamam mı? Hoşçakalın. Şunlarla mesajlaşayım bari. Nerede kaldı bunlar? Gelin hadi. Ben geldim, beni gördün mü? Gördüm, hadi gel, bay bay. Ay. Şu fotoğraflara bakmaya devam edeyim en iyisi ya. Çok güzeller. İşte ben geldim. Ay. Şu fotoğraflara bak, bayılacağım. Hemen çekilmemiz lazım. Abi, merhaba demedin ya. Ha, merhaba. Hadi. Bir burada çek beni. Bu burada çek al. Oluyor mu ki? Aa! Ver canım, dur çekeyim.
Gel beraber çekelim şurada. Bir de burada olmasın. Daha güzel bir yer olsun. Girerken de değil, çıkarken de değil. Neresi olabilir? Ay bilmiyorum. Ay şu telefonu bana ver, ben çekeceğim. Gel ya, boş bir yer yok. Hı, şurası. Güzel bence. Ay da kızım sen de gelsene. Şşt, gel. Güzel oldu kız. Şimdi bunu ben Instagram paylaşayım dur. Şuraya oturarak paylaşacağım. Allah oturamıyorum da. Şurada paylaşayım da öyle oturayım. 2 dakikadan bayağı izlenme oldu. Ay oturamıyorum. Ay canım bunlar bizim için değil. Biz kendi parkımıza neden gitmedik? Aa bak gel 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 buraya oturabiliyoruz. Tamam oturak o zaman. Ya bu ne ya? Hadi gel gidelim. Tamam kendi parkımıza mı? Evet hadi bay. Ay önden mi gidiyorsun? Evet. Alo kanka neden gelmiyorsun? Ne? Annen mi? Üf. Kanka park yok. Kanka hiçbir yerde park yok. Ah. Bay bay. Bu ne ya? Ya park yok, park yok. Ah, burada biri var. Merhabalar. <laughs> Merhaba, evimize hoş geldin. Ne evi hanımefendi? Burası park. Yok biz burayı satın aldık. Ne? Taşımama yardım eder misin eşyaları yavrucuğum? Hayır. Aa! Bu ne ya? Kayboldum, bir yerde yok ya. Akşam oluyor. <laughs> Telefonum var neyse ki. Ben... Alo, alo. Yok, yok. Ay, dur. Dur fotoğraf atayım. Ağlayarak. <laughs> Neden ben ya? Neden ben kayboldum? Neyse yapacak bir şey yok. Burada bekleyeceğim. Allah. Allah yere oturdum ya. Burada şey var herhalde. Kartopu atayım bari. Kartopu yok mu? Ha, tamam.
<laughs> Hiç kimse yok. Ben bu kar topunu atmak istiyorum. Nereye gitti kar topum ya? <laughs> Ne yapacağım? Sadece telefonumla ben varım. Hiç kimse açmıyor. Gizlice çıkmayacaktım. Yine arayacağım. En iyisi yine aramak. Yani sen bile okulda. Alo. Anne, anne beni almaya gel anne. Neredesin kızım? Anne bilmiyorum. Kızım sen konum atmayı da bilmiyorsun. Ben polis çağıracağım. Hadi bay bay kızım. Ama anne, anne. Kapattı. <laughs> Ben en iyisi burada oturup ağlayayım. Evet hanımefendi. Son çaremiz bu. Yoksa kaçırılmış ve şu anda mezarlığı bile yapılmış olabilir. Ne? O zaman hemen gidip bakalım lütfen. Tabii ki bakacağız zaten. Allah. Kızınız bu mu? Kızım. Sen benim kızımsın değil mi? Evet ben senin kızınım anne. Kızım. Canım benim canım. Tamamdır. Bir vaka da çözülmüştür. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Polis Bey, ay kızım. Abi kızım sana yapıyorum bunu. Anne, anne. Dur ben sana bir şey yapacağım. Ay, vallahi ne kadar değil. Neyse ben gideyim artık. İyi günler. Tamam anne gittiğine göre hazır mısın? Hı? Şimdi. Ay. 3, 2, 1. <laughs> Canım kızım ya. Neyse hadi gidelim gel. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitmişti. Şurada kapanış yapalım. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitmişti. Kanalıma abone olmayı, çintisine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Belki doğurduktan sonra hamile kadın doğurduktan sonra belki <clears throat> tatile gidebiliriz. Ve çok güzel şeyler çekmeyi düşünüyorum. Siz de bu çektiğim videoları görmek için lütfen bildirimleri açın. Hoşçakalın arkadaşlar.